Yapılabilir şeyse yaparım. Yapamazsam yapamam derim. Biliyorum ben de evet ya da hayır, ortası yok.
Yok, seni biliyorum.
Ben net adamım.
Sen devlet adamısın, onu biliyorum.
Ben yaparım dersem yaparım. Yapmam dersem yapmam. Geziyoruz, bakıyoruz.
Yapamam.
İyisiniz değil mi? Her şey yolunda.
İyiyiz Allah aşkına.
Var mı bir isteğiniz, arzunuz?
Hep gurur duyuyorum.
Eyvallah.
Gurur duyuyorum.
Eyvallah. İyisin değil mi? Her şey yolunda mı?
İyiyim, çok şükür.
Var mı bir isteğin benden?
Canımızın sağlığı.
Eyvallah. Var mı bir isteğiniz?
Başkanım, benim bir engelli kızım var. Akülü arabamız bozuldu.
Olur. İletişim bilgilerini alalım bakalım. Eyvallah. Var mı bir isteğiniz, arzunuz benden? He? Kolay gelsin.
Tamam başkan, hoş geldin.
Nasılsın?
Hamdolsun, çalışıyor.
Allah güç kuvvet versin. Göreyim, merhaba diyeyim dedim.
Ay ben size çok teşekkür ederim. Geçen kızı imtihana götürmüştüm. Oradaki yaptığınız incelik benim çok hoşuma gitti.
Ne demek? Allah razı olsun. Benden bir isteğin, arzun var mı?
Canın sağlığı, çok rahat çalışıyoruz.
He?
Hiç hadi mam yukarı gidelim mam gel.
Ya dur, giriyoruz zaten, gel.
He. Teşekkür ediyorum.
Ne için?
Nereye teşekkür ediyorum biliyor musun?
Buyur.
Bir, camilerdeki lavabolardakileri sildim bir.
Tamam.
Bir de mezarlığı kendin eşiyorsun, kendin şey yapıyor.
Evet, hiçbir ücret almıyoruz vatandaştan. Kefen, defin, kazı, her şey bedava.
Ya nasıl ödeyecek? Evet, evet, evet. Evet, evet, biliyorum.
Her şey belediye tarafından karşılanıyor. Taziye aracına kadar.
Başkanım merhaba, hoş geldiniz. İsmim Mehmet.
Nasılsın? İyi misiniz? E, adaşız seninle.
Sizi gördüm daha iyi oldum. Efendim?
Benim de ismim Mehmet.
Biliyorum başkanım.
Adaşız. İyisiniz değil mi?
Sizi gördüm çok daha iyi oldum.
Eyvallah. Allah iyilik versin.
Ne zamandır bir denk gelsem niye hayal ederdim. Yemin, yeminle böyle bak.
<laughs> Eyvallah, eyvallah.
E, içme suyu, kanalizasyon hepsinin planlamasını yaptık.